Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Beğenirsiniz, daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımızı da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, YouTube kanalıma destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.